Son 2, 3, 4. DAM üstüne çul serer, Leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy. Bilmem yar kimi sever, aleylim nenni de belalım nenni de kınalım nenni de nenni. Bilmem yar kimi sever, aleylim nenni de belalım nenni de kınalım nenni de nenni. Merhaba dostlar, ben Hasan Başkaya. Evet, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün dersimizde başlangıç seviyelerine yakın bir eser geçeceğiz. Bunu kısa sapla çalmıştık çok sefer. En son pandemiden önce attığım, yani pandemi başlamadan önce attığım videolardan bir tanesi buydu kısa sap için. Uzun sap için de isteyenler oluyor. İlk önce şu açıklamayı yapayım. Kısa sap ve uzun sap notaları aslında ayrı değildir halk müziğinde. Yani bu zurnayla çalınacak nota, bu işte kabak kemaneyle çalınacak, bu kısa sapla değil. Yani notalar bir tanedir. O hangi çalgı çalıyorsa o çalgının karakteristik özelliğine göre o notayı yorumlarsınız. Bizim etnik müzikte algılamamız bu yönde. Ama bizim tabi bağlama çalar amaç size bağlama çaldırmak olduğu için bağlamayla nasıl çalınacağını yazıyoruz biz daha çok. Onun için farklılıklar olabiliyor tabi mutlaka kısa sap ve uzun sap arasında. Ama normalde bir konser için toplansak hadi bu kısa sapçıları dağıtalım, bunu uzun sapçıları dağıtalım diye öyle bir nota dağıtmayız. Bu zurnacıları dağıtalım diye. Herkese aynı nota verirsiniz. Yani zurna buraya zurna çalsın denildiği zaman zurna kendi karakterisi, kendi zurnaya has özellikleri neyse o melodi öyle çalar. Çarpmaları, çekmeleri değişir. Mesela re do si do bu bağlamaya has. Kavala has farklı bir şey mesela falan gibi farklı çarpmalar, çekmeler vardır her kavala göre. Ne bileyim kabani, kabak kemaneye göre. Değişir bu. Aynı notayla her çalgı çalınır. Yani hangi illa şu notasını istiyorum, bunun notasını istiyorum diye yorumlarda görüyorum. Bunu da açıklamış olalım. Türkümüz güzel bir halay. İki tane cümlesi var. Biri nakarat cümlesi, hem arasaz olarak çalınıyor, biri de şana giren cümle. İlk hem arasaz hem nakarat cümlesi olarak kullandığımız yeri çalayım. Bunu çalmadan önce de belirteyim. Yani bir yerde çarpma var. Mesela do, Do, re, mi derken mi'ye çarpıyor. 5 yazmışım do'ya. 5. parmakla da çalabilirsiniz. Do'ya 1 ile de çalabilirsiniz do'yu. Ya da do, re, mi, re, do gibi. Ne yapıyor? Do'ya vuruyor üstten. Re'ye alttan vuruyor. Mi'ye çarpıyor. Gibi. Bir de çekme var. Do, si, do var. Re, do, si, do. Si'yi çekiyor. Yani V çarpmaydı. Ters V çekmeydi. Onu unutmayalım. Bir de mesela fa, sol, mi, re yapıyor. Sol'e çarpıyor. Fa, sol hemen dördüncü parmak sol'e çarpıyor. Türkü bu kadar basit aslında. Şöyle ilk nakarat kısmını birinci ölçüden başlayayım. Ne yapıyor? La kararla başlayalım. La, do, re, re, re birinci cümle. Re, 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 la, la, la. İkinci ölçü. Do, re, mi, re, do. Üçüncü ölçüye geldim. Do, re, mi, re, do. Ya da do, re, mi, re, do. Baş parmakla da alabiliriz. Do, re, mi, re, do, mi, re, re. Devam ediyorum. Re, do, re, si. Baş parmakta si bemol 2 alıyor parça eser bu arada. Si bemol 2, gerisi bütün sesler natürel. Hüseyinli bir parça, uşak bir parça. Si bemol 2 üstten ikinci perde, üst telde de 5. perde oluyor. Baş parmakta kullanırsak. Ve bir de üçüncü ölçüyü şöyle çalayım. Do, re, mi, re, do, mi, re, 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 do, re, si, re, do, do. Dördüncü ölçüydü. Do, si, do, la, do, si, si. Beşinci ölçü, si, la, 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 la. Nakarat kısmı ve ara saz kısmı bu kadar. Türkünün yarısını çalmış olduk şu an. Bir daha çalayım. Şimdi birleşik çalayım. La, do, re, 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 la, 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 do, re, mi, re, do, mi, re, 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 do, re, si, re, do, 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 si, do, la, do, si, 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 la, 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 la deyip başa dönüyor. Bunu iki sefer çaldıktan sonra söz bölümüne giriyor. La, do, re, mi, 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 fa, sol, mi, re yapıyor. Dikkat. Şurada dam üstüne do, re, mi, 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 fa, sol, mi, re. Burada sole çarpma var. Biraz önce açıkladım. Fa, sol, mi, re yapıyor. Dikkat. Re, mi, mi, fa, sol, mi, re. Aynı bir yaptı. Bir daha. Re, mi, mi, fa, sol, mi, re. Yani dam üstüne çul serlerde fa, sol, mi, re birinci. Lady Leyar ikinci. Loylu Dayar üçüncü. Üç sefer fa, sol, mi, re yapıyor. Yani mi, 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 fa, sol, mi, re, re, mi, mi, fa, sol, mi, re, re, mi, mi, fa, sol, mi, re devam ediyor. Re, do, si, do. Burada çekme var işte. Re, Do'dan Si'ye kayabiliriz ya da 2 ile direkt Do'yu alabiliriz. Re, Do, Si, Do. Yani iki türlü de. Re direkt pozisyon alabiliriz ya da pozisyon değiştire değiştire gidebiliriz. Re, Do'yu 1 ile Si'ye kayarak son Do'yu 2 ile. Re, Do, Si, Do. Si'yi vurmuyoruz. Buna dikkat. La, la, la yapıyor. Sonra en başa dönmüş oluyor aslında. Yani nakaratı geçiyor söz olarak ama bizim ara saz olarak çaldığımız yerin aynısını çalıyor zaten burada. Şu söz kısmını, şan kısmının girişini birleşik çalayım şöyle. La, do, re, mi, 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 fa, sol, mi, re, re, mi, mi, fa, sol, mi, re, re, mi, mi, fa, sol, mi, re, re, do, si, do, la, la. En baştan dö, do, re, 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 la, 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 do, re, mi, re, do, mi, re, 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 do, re, si, re, do, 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 si, do, la, do, si, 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 la, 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 do, re, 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 la, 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 do, re, mi, re, do, mi, re, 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 do, re, si, re, do, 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 si, do, la, do, si, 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 la, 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 la yapıyor arkadaşlar. Dikkat edin. İlk birinci bölüm, yani nakarat ve ara saz dediğim ilk çaldığım yer birinci bölüm iki sefer çalınıyor. Dam üstüne çul serer kısmı bir kere çalınıyor. 2 1 2 gidiyor yani. İki tane ara saz, bir tane şan, iki tane nakarat gibi gidiyor. Notalardan takip ederek sözleri de altına ekleyebilirsiniz. Parçanın ana hatları bu şekilde arkadaşlar. Bu kısa bir ders oldu. Kolay bir türkü olduğu için kısa bir ders oldu ama bu çarpmaları bilmeyenler için güzel bir etüt ve çalışma şansı. Bunu bu şekilde çalışabiliriz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.